Raw'dayız.
And I wanted to make sure first person saw when you came to Monday Night Raw so that I could look you in the eyes and to your face
Jey Uso Raw açtı. Sami Zayn geldi. Eski dostlar. Owens yok şu an ama diyor. Şu an senleyim falan.
that I am happy that you're here.
Evet. Burada olduğun için çok mutluyum. Çok güzel be.
I know you.
Reunion mu olacak acaba?
I know you, man.
Seni tanıyorum Jey.
I know what's in your heart. I know the kind of guy
Kalbini biliyorum. Ne tarz biri olduğunu biliyorum.
thing that you did over the past couple months. I know how you did it, man.
Aylardır yaptığın şeyleri biliyorum. Ama yaptım be.
You free.
Başardım be. Artık özgürsün.
And now you are standing here on your own two feet, all by yourself.
Yeah.
You have become who you have always been, and you truly are main Jey Uso.
Her zaman olman... Gerçekten kimsin? Bunu işte buna kavuşuyorsun. Sen Main Event Jey Uso'sun. Main Event Jey Uso.
I just wanted to tell you,
Tamam, arkadaş olmak zorunda değiliz. Çok değişik bir geçmişimiz var ama.
I'm really proud of you.
Ama seninle gurur duyduğumu söylemek istedim. Yay. Yay. Elini uzattı Jey. <coughs> Evet. Dur bakayım ne olacak. Yapacak ya, kabul edecek. Elini uzatacak. Aa, eli boş havada kaldı lan.
You know what?
Sıkmadı elini.
It's fine.
Sarılacak ama değil mi falan.
You're ready to talk.
Ne zaman konuşmak istersen ben buradayım, tamam mı?
Hey, Sam.
Hey Sami. Dur dur bir dakika, tam gidiyordu. Geliyor geliyor. Geliyor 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 geliyor, sarılacak.
Now, that wasn't very Usi of me, was it?
<laughs> Usi'ydi değil mi? Bak. <laughs> Gel gel diyor bak, gel gel. Usi, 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 Usi. Hadi. Yeah, sarıldılar.
It's 2-on-1.
Riddle yok olmak üzere.
Riddle collapses to a knee.
Abi Drew McIntyre.
We're setting Ragnarok and now Kofi Kingston, remember, no stipulation.
Aha, Kofi geldi. Üstündeki çok güzel lan. Kofi.
And Kingston here for some payback. Kingston has had plenty of issues with
Aa, yanlışlıkla Riddle'a vurdu.
Nice to Riddle as Ivar.
Bir Riddle Kofi Kingston feud'u mu izleyeceğiz falan.
What a Kingston.
Drew McIntyre de gördü onu.
And it's going to get worse for Kofi.
Resmen silah olarak kullandılar Kofi'yi be.
Driven into McIntyre.
Bitti bitti. Eline yüzüne bulaştırdı Kofi gelip ya.
Riddle up top.
Riddle. Uff.
Table.
Bitti. 1, 2, 3, Ragnarok. Drew. Ya. Abi Drew farklı şekilde kullansaydınız keşke artık.
Championship rematch. Yes.
Or no?
Hadi bakalım. World Championship rövanşı istiyorum. Ulan isteyen kişinin tam tersi şey olması lazım Nakamura. Seth ona şey diyor. İstediği zaman gel diyor.
No.
Hayır diyor bak.
No.
Sadece no diye biliyor değil mi Shinsuke Nakamura? Başka bir şey bilmiyor.
That's not going to work for me. All right, I get it's late.
Bak bu böyle olmaz diyor.
Last time I checked, it's Monday night, which means
Bir dakika, en son baktığımda burası Monday Night.
whether you like it or not,
Şş, sev ya da sevme. Oo, koşarak geliyor Seth Rollins.
Time he's going right after Shinsuke Nakamura. Now the fight's on. Nakamura and Rollins brawling in the entranceway.
Ağız burun girişler be.
Seth Rollins surely in no condition after last Saturday.
Yeah, you can see the taped up Seth Rollins.
Geldi.
Adam Pearce is now leading security to break up
Tamam, ayırdılar. Ulan ama rövanş mövanş tamam, illa bir rövanş olacak. Seth yine yenecek, sonra yoluna devam etsin ama.
tonight. And now it's
Sırtı tekme, diz.
Nakamura targeting the focused on all Saturday night.
Sakat nokta.
That was always going to be the for Rollins, though.
Kim geldi?
What the hell is Ricochet doing?
Ricochet geldi.
Now Ricochet coming out here to
Oo, Ricochet geldi Shinsuke. Tamam, maçlar hazır.
There is
Mami, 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 mami.
aggravating me, actually.
Aslında bir şey var böyle biraz içim kurcalıyor.
It's the fact that the focus isn't on the Judgment Day and our accomplishments.
Beynim. <clears throat> Fokus. Olay bizim mevzularımız değil miydi?
People are talking Jey Uso
İnsanlar Jey Uso'dan bahsediyor.
and what that means for the...
Mevzu bizim başarılarımız olması gerekmiyor muydu yani? Ne bu insanlar Jey Uso'dan bahsedip duruyor?
As far as I...
Baksana her şey kemer.
The bloodline has fallen, and the Judgment Day is the most dominant within...
The Bloodline. Bloodline bozuldu gitti. Judgment Day buranın en dominant stable'ı grubudur diyor. Yeah. Ama şimdi Damian Priest tam gelirken
I'm actually out here,
çanta var elinde bu arada.
Rhea.
Yani tutuşundan belli çanta var.
You said last week
Custom çanta getirdi.
are needed in the
Ama niye o getiriyor ki? Kesin içinde bir pislik var ha. Ben bu JD McDonagh'a güvenemiyorum ya. İyi.
That briefcase has to go, bro.
O çanta gitmesi lazım o çantanın. Custom çanta var. Merak etme. Belli.
Look, you don't need it. Look at you guys.
Ya ihtiyacınız yok ki baksanıza diyor.
You don't need that briefcase.
Birçok kemeriniz var zaten diyor. Ona ihtiyacın yok diyor.
You need this one.
Buna ihtiyacım var. Senior Money in the Bank. Lan. Daha bir böyle custom böyle designlı, dikenli falan bir şey bekliyorum. Bayağı mor Money in the Bank yapmışlar. Senior yazmışlar. Ya okey tamam da biraz da Judgment Day'e uygun. Neyse. Hadi neyse diyelim.
This briefcase
Bu çanta ve bu kadar kemerle. Sami geldi. Bir konuşturmadınız Damian Priest'i be. Kemerleri kaybetmemize sebep oldu Dominic Mysterio falan. Tamam, oradan şey. Maç teklif edecek ya oraya. Hadi. Ben şampiyonum diyor. Senin kemerin nerede? Ben şampiyonum falan yapıyor Dominic. Bende kemer var, sende hiçbir şey yok. Ulan daha adamlar destansı şekilde kemerleri kazanmışlardı. Hadi amigo, korkuyor mu lan? Hadi. Sami Zayn birebir de yok eder Dominic'i bu arada. <clears throat> Dominic bugün dövüşmeyecek diyor. Sen kimsin bu arada? Bak Damian Priest de diyor ki bu niye konuşuyor diyor. Judgment Day adına konuşuyor. Damian Priest uyuz oldu şu an. Rhea Ripley'e konuşuyor. Aa, neden ben yapmıyorsun dedi. Sami Zayn JD McDonagh maçı olur olur. Yeriz.
Nobody deserves a bigger ass kicking than you, and that is what you are going to
Tamam, kimse senden büyük. Kışın tekmelemesi. Tamam. JD McDonagh, Sami Zayn. Ricochet'i resmen öldürecek neredeyse, Seth geliyor. Helal olsun lan sana Seth. Şampiyonum bilmem neyim falan demedin. Sana desteğe gelen Ricochet'e sen de desteğe geldin. Adamın dibi misin işte. Seth Rollins adamın dibi olduğunu bir kere daha gösterdi. Yok sakatlandım bilmem ne falan demedi. Oo, güvenlikleri de atıyor.
Seth Rollins.
Hop. <laughs> Müthiş dive ama sırt gitti. Ricochet'i gerçekten yok ediyordun yalnız.
He wants payback on Nakamura.
<clears throat> Uf. Sırt gitti. Bir şekilde Shinsuke Nakamura yine üstün geldi. Ama Ricochet geliyor.
Impulsive behavior by Seth Rollins.
Nakamura'nın kemere contender olması bana işlemedi ya. Bir de izledik. Konuğum Misty.
Greatest of all
Greatest of all time. John Cena. Oğlum John Cena Raw'da olmayacaktı. Fake atıyor kesin. Herkes ayağa kalktı bu arada. Abi programda yoktu ki çünkü SmackDown'da sadece. Abone du du du. Ya. <laughs> Ya. Ya oğlum. Kameraman da tutuyor değil mi? Yapmayın gözünü seveyim. Millete güzel fake attım biz ya. Bak bak. <laughs> John Cena ama göremiyorsunuz değil mi? <laughs> Çok iyi ya. O koşuyor bir de koşuyor. <laughs> Sanki Cena oradaymış gibi. Oğlum yapmayın gözünü seveyim ya. Adam yemin ederim şey kas hafızası falan var böyle değil mi? Geliyor tutuyor böyle. İşte Cena gelseydi böyle yapardı. Böyle olurdu. Oradan buraya gelirdi. Şey gösterirdi, koşardı. Ya <laughs> çok iyi fake ya. Alacağız. <laughs> Sanki orada oturmuş gibi yapıyor ya. Miz çok iyisin ya.
Bak artık işte büyükler seni sevmiyor, çocuklar bile seni boğuluyorlar, görüyor musun? Sen ve bana bak, senin yüzünden kaybettim ben diyor. Sen batırdın bütün. Kendi kendine konuşuyor John Cena orada demiş gibi, çok iyi ya. Seyircinin tepkisine bak. Bak bu çok garip hissettiriyor. Onu görüyor musunuz? <laughs> You can't see him. Göremiyor musunuz? John Cena'yı göremiyorsunuz. Oğlum burada oturuyor işte, görmüyor musunuz şu anda? <laughs> Çok iyiydi ya. Çok iyi fake'ti. Ben de yedim başta. <laughs> Bak sinir oldular arkadaki insanlar ya. <laughs> Çok iyi. Şu ana kadar günün olayı bence. Jey Uso da güzeldi.
So allow me to do all of you a favor
E. <clears throat> Bir dakika.
translate for John Cena, who is sitting.
Tamam, John Cena'yı translate'leyeceğim. Şu an orada oturan John Cena'nın konuştuklarını size çevireceğim. Tamam. Evet Can.
First question.
İlk soru.
Knight pay you?
LA Knight sana ödeme mi yaptı?
Did he offer you a job during these hard times?
He? Sen şikeci hakem misin? Sen Süper Lig hakemi misin?
Did you purposely screw me over?
Bilinçli olarak mı beni mahvettin maçta? Cevap ver lan bana.
Fire with LA Knight.
Hey. He, LA Knight'la anlaşmalı mıydın lan?
Of Sami Zayn.
Helluva Kick her şeyi bitirecek. Hop.
Went for the Helluva kick. Meanwhile, Dominic Mysterio McDonagh out of harm's way.
Dominic kurtardı. Dominic kurtardı. Bak Dominic, JD, ya Finn Balor zaten JD McDonagh'la şey muhabbeti var. Dominic de yardım ediyor falansa eğer ufak ufak artık Damian Priest, Rhea Ripley. Rhea Ripley ile Damian Priest birazcık uyuz oluyorlar McDonagh'a. Bir şekilde Judgment Day'in içine ya girecek. Sami, Sami. Kevin Owens kafayı yarmıştı ya. Roll up mı? Harbiden dikkatini dağıt. JD McDonagh roll up'la kazandı. Vallahi kazandı. Akira Tozawa niye kaçtı lan öyle?
I wanted to see.
Adam Pearce.
I noticed someone in this locker room not you're here.
<coughs> Hı.
I'm afraid it's going to get worse before it gets better, and here's why.
Korkarım bak bazı şey.
Just let me know that SmackDown is getting trade compensation for you being here.
Trade.
Somebody from Raw,
E sen buraya geldiysen birinin oraya geçmesi gerekecek diyor.
and depending on who that ends up being, it might piss some people off.
E.
And I wanted you to have a heads up.
Bir dakika, sen Raw'a geçtiysen biri SmackDown'ın takas olması lazım dedi.
Pearce.
Kim olacak lan acaba?
Tommaso. Now a good time to talk.
Thomas. Tommaso Ciampa mı yoksa?
Let's go finish that conversation.
Gable. Çocukları falan da orada. Boom! Bu arada Chad Gable burada kazanamazsa Gunther resmen rekoru ucundan attı bu arada. Ankle lock. Ankle lock. Abi bunu RAW'da bitirmezler. Gunther bugün kazanırsa Honky Tonk Man'in 454 günlük sürecini Cuma günü bitirmiş olacak ve zaten Cuma gününe kadar da şov olmadığı için hani bir şey de olmayacak yani SmackDown'da falan da olmayacak zaten. Gunther resmen rekor kırmış olacak abi. Ben bugünü bekliyorum uzun zamandır ya. Şu an bunu kazanırsa rekor kırar artık. Resmen gün olarak geçmese de haftaya kadar zaten kırmış olacak o süreçte. Chad Gable'ı severim. Çok da başarılı bulurum. Çok da iyi yerlere daha üste gelmesini isterim ve underdog olarak. Ancak kimse kusura bakmasın kardeşim, Gunther'i daha çok severim. Gable sağlam bir küfür etti bu arada. Hop. İndirdi ya. Şunları ağır çekim yapması çok hoşuma gidiyor. Aa, ucundan. Bütün seyirciler şu an Chad Gable'ın yanında, bak bu güzel bir şey böyle. Underdog olaylarını çok seviyorum ya. Ama o gün bugün değil abi. Gable kazanırsa çok şaşırırım. Uf. Sleeper. Uf oğlum. Kafasının üstüne çakılıyordu lan. Dikkatli olun lan, ne yapıyorsunuz? Ama çok iyi maç ya. Powerbomb da geldi. Gitti. Yok oldu gitti. Lariat de geldi. Öldü gitti. Two. Bitti. Yapacak hiçbir şey yok. Gunther tarafı. Oğlum ağlıyor lan. Abi kız. Ağzı falan kanadı. Arkadaşlar, Steel Intercontinental Champion değil. Tarihin en büyük Intercontinental şampiyonu be. Tarihin en büyük şampiyonu.